Efe'nin 380 lirası vardır. Efe 284 liraya mont aldı. Geriye kalan parası ile tanesi 6 lira olan kitaplardan kaç tane alabilir? Şimdi öncelikle Efe 284 liraya mont aldığına göre Efe'nin parası azalmış. Dolayısıyla ne yapmam lazım? 380'den 284'ü çıkartmam lazım. Şurada çıkartalım. 0'dan 4 çıkmaz. Buradan bir tane aldım. Burası 7, burası 10 oldu. 10'dan 4 çıktı 6. 7'den 8 çıkmaz. Buradan aldım 2 oldu. Burası 17 oldu. 17'den 8 çıktı 9. 2'den 2 çıktı 0. Şimdi Efe'nin 96 lirası kaldı. Bunu yazdık. Şimdi geriye kalan parası ile yani 96 lirası ile tanesi 6 lira olan kitaplardan kaç tane alabilir? 96'yı 6'ya bölerek kaç kitap aldığını bulabilirim. O zaman şurada hemen bölme işlemini de yapalım. 96 bölü 6, 9'da 6 bir kere var. 1 kere 6 6 yapar. 9'dan 6 çıktı 3. 3'ün yanına 6'yı indiriyorum. 36'da 6 6 kere var. 6 kere 6 36 yapar. Çıkartırsam 0. Toplamda 16 kitap alabilir diyeceğim.